Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet oğlum Toro, yolun sonuna geldik. Dün bir video yaptım biliyorsun, elektrik faturasını çok gönderiyorsunuz. Dediğimiz tek şey bu. Oo, Twitter, Facebook, Instagram yıkılıyor. Bu FETÖ'cüdü, bu Mossad ajanıydı, bu Boko Haram'dı, bu Taliban'dı, bu hemşinin FETÖ imamıydı. Beni bugün yarın muhtemelen alırlar Toro. Muhtemelen önce Ardeşen Adalet Sarayı'nda, daha sonra da Çağlayan Adliyesinde siyasi suçlardan yargılarlar. Ben olmayabilirim. Oradan da muhtemelen Silivri cezaevi olacak. Oradan sana ben mektup yazacağım oğlum. Sen Neslihan'a sahip çık, Küre'ye sahip çık, Sevda'yla güzel terbiyesizlik etme. Tamam mı? Gün gelir, keser döner, sap döner, ben gene bu ahıra dönerim bir şekilde. Ben gelene kadar anam sizi bakar. Tamam mı? Ben bugün yarın döneceğim. Koçum benim. Cuma bereket. Öyle boyuk bir yük yem etmişim ki. Abi cemaklarda. Bunu getirip bir ahır kapılarda sereyim. Akşamlar bunu, sığırlar bunu bir köpürte köpürte yesin akşam. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cuma.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü. Kamuoyu TV.